Selamünaleyküm dostlar, hayırlı cumalar. Bugün müthiş bir ürünle beraberiz. Aracımızda navigasyonda gözükmeyen hız sınırını aracımızın gösterge panelinde göreceğiz. Gördüğünüz gibi BMW'lerde hiçbir zaman burada bir hız sınırı sembolü, simgesi gözükmüyor. Biz şöyle bir emülatör kullanarak, şöyle Çin'den aldığım bir emülatör kullanarak buradaki gözükmeyen hız sınırını şurada görebileceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle. Bakın F ve G serileri için bu. Halihazırda F olarak ayarlanmış olarak geliyor. Şuraya böyle bir alyan anahtar sokarak sağa çekince F, sola çekince G serisi araçlar için uygun hale geliyor. Bunu taktıktan sonra kodlaması var. Zor bir işlem değil. Allah izin verirse bir aksilik çıkmazsa olacak. Kodlamayı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim size. Araç menüsünde ayarlar kısmına geldiğimiz zaman şu üst tarafta gösterge paneli olan yerde şu gördüğünüz özelliklere ek bir özellik açılacak. Ve o özelliği aktif edip şuradan seçmeli menüden, şu anda dijital hız seçili, onu buradan seçip anlık hızımızı, anlık hızımız demişim, anlık yol sınırı, hız sınırını burada görüntüleyebileceğiz arkadaşlar. Ben sadece şu anda dijital olanı aktif ettim. Bunu yapmak için, bu emülatörü kurmak için arkadaşlar yapmamız gereken gösterge panelini sökmek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 adet alyan anahtarım var. Sizde özel anahtarlar da olabilir bunun. Şuradan sokacağız arkadaşlar. Şuradan bir de sol ikinciden. Zaten telefon flash ile beraber alttan tutarsanız kancaları göreceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde kancalar var. Kancaları şuradan bastırarak bir sağdaki bir soldakini aynı anda bastırarak çekeceksiniz. Şu üst taraf aşağı doğru düşecek. Oldukça basit bir şekilde sökülüyor. Zaten o yüzden de hırsızlar dadanıyor bu araçlara. Hemen biz işlemlere başlayalım. Kontağımız kapalı olması gerekiyor. Burada uygulama talimatları var. Aslında akünün sökülü olması gerektiğini tavsiye ediyor. Ben sadece kontağı kapatacağım ve işlemlere ben başlıyorum. Şöyle arkadaşlar şu aradan anahtarı sokarak böyle iki tarafı da aynı anda kendinize doğru çekerek şu şekilde gösterge paneli aşağı doğru geliyor. Şimdi göstergeyi sökelim. Kablosunu çıkartıp cihazımıza bağlayalım. Şöyle arkadaşlar şuradan iyice bastırarak tornavida yardımıyla kabloyu çıkartıyorsunuz şu şekilde. Şimdi şu içerideki kızaklı sistemden bu kabloyu çıkartacağız arkadaşlar ve ona bu parçayı takacağız. Cihazla beraber gelen bu parçayı takıp cihazın burasına bağlayacağız. Dönüştürücü görevi görecek yani bir nevi. Bunu çıkartmak için de arkadaşlar şurada bir tırnak var gördüğünüz gibi. Şu tırnağı kaldıracağız hafiften. Tek elle bu biraz zor olur. Şu ucundaki tırnağı kaldıracağız. Bunu kaydırarak kaydırarak kendinize doğru çektiğiniz zaman bu çıkacak arkadaşlar. Evet, tırnağından kurtardım. Şöyle kaydırarak Çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buna şu dönüştürücü aparatı takarak cihazımızın öteki kablosuna bağlayacağız. Yine aynı şekilde bunu da kaydırarak takacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunu da kaydırarak yerine oturtturduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buna takacağız. Bu kabloyu da arkadaşlar gösterge panelinin söktük ya öteki kabloyu şuraya. Buna takacağız. Gösterge paneline takacağız. Yani gösterge paneline giren kabloya demetine bağlayacağız bunu. Evet arkadaşlar. Gösterge panelinin ana kablosunu çıkarttığımız kabloyu cihazın dönüştürücü kullanarak cihazın girişine bağladık. Şimdi bu boş kalan yere de sipariş ettiğimiz ürünün üstünden hani kabını söküp buna taktıydık ya. Şimdi bunu gösterge paneline takacağız. Kablo yerine. Ama püf nokta arkadaşlar, şurada ok işareti var. Sökerken zaten göreceksiniz bu ok işaretini. Şöyle ok işareti var. Ok işareti yeşil kabloya doğru olacak. İçeri doğru olacak. Yanlış olmasın. Evet arkadaşlar, cihazın kablosunu da buraya taktık. Bunu da buraya taktık. Sadece geri şu box kaldı. Box'a bağlayacağız. Şurada F yazan yer. Şu F serisi araçlar için, şu G serisi araçlar için biz F serisini takacağımız için box'a F serisini bağlayacağız. Şunun ucunu da bez bantla saracağız ses yapmasın diye. Box'umuzun arkasına da çift taraflı bant uyguladık. Yoktu. Bunu da gösterge panelinin arkasının müsait bir yerine yapıştıracağız. Artık kodlama işlemine geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar montaj işlemini tamamladık. Fakat yerleştirmiyorum. Kodlama yaptıktan sonra bakacağım çalışıyor mu çalışmıyor mu. Eğer çalışıyorsa işlemi bitireceğim. Şimdi kodlama işlemine geçelim. Kodlama işlemi için Vepiak marka Bluetooth OBD cihazı kullanacağım ve Bimmer'le kodlayacağım arkadaşlar. Elimde video çekmek için bir telefon, bir de Samsung var S10. Kodlama yapmak için programın lisansı onda. Şimdi kodlama işlemlerine başlayalım. Evet, kodlama işleminde kontağımız yarım açık olması lazım. Yani starttan önceki, marştan önceki aşamada olması lazım. Söktüğümüz için saat tarihi ayarı falan filan geliyor. Onlar normal arkadaşlar. Şurada gösterge zaten sıfırlandı söktüğümüz için. Şuraya yeni bir özellik gelecek nasip olursa. Şimdi kodlama işlemlerine başlıyoruz. Evet, kontağımızı marştan önceki duruma getiriyoruz. Yani start, yani motorun başlama konumuna getiriyoruz ama motoru çalıştırmıyoruz. Şimdi Bimmer Code uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar.
Buradan gördüğünüz gibi WPAC diyor benim cihazım. Bağlan diyoruz. Bu kısımları durdurarak atlayayım ki video fazla uzamasın. Araç modelimizi seçtikten sonra devam diyoruz. Bağlantı aşamasına geçti. Şu anda bağlanıyor. Ben bu durumları pause yaparak devam edeceğim. Evet. Bağlandı arkadaşlar. Şimdi Kombi Instrument menü bölümünden HUD PIA Speed Limit'i aktif ettireceğiz. Notları da şöyle göstereyim size. Şunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kombi bölümünden HUD PIA Speed Limit'i aktif olarak ayarlayın diyor. Bunu ayarlamamız lazım. HUD alt PIA Speed Limit. Şimdi kombi bölümüne giriyoruz. Şurada yazıyor arkadaşlar. Kombi Instrument. Sizde İngilizce yazabilir ama aşağı yukarı aynıdır. Kombi L6B o zaten. O aynıdır kesinlikle. Şimdi kombi bölümüne bağlıyor. HUD PIA Speed Limit'i aktif yapacağız. Aracınızın Bluetooth bağlantısını kesin arkadaşlar. Varsa öyle tavsiye ediyor. Ben de öyle yaptım. Şu anda okuyor modülü bağlanmak üzere. Kodlamanın yarıda kalmaması lazım. Burada Expert modunu açmamız lazım arkadaşlar. Expert modunu açtık. Şuradan tek tek de bulabilirsiniz ama şu arama kısmından daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Şöyle HUD altre HUD PIA altre, yok tre değil, altre speed. Gördüğünüz gibi HUD PIA altre speed altre PIA. Bunu arkadaşlar aktif yapıyorsunuz. Speichern kaydediyorsunuz yani. Şimdi bunu gördüğünüz gibi aktif yaptık ama daha henüz kodlamayı yapmadık. Kaydettik. Şimdi ikinci kodumuza bakalım. Speed Limit Generation SLI Gen 2'yi yapacağız. Speed Altre Limit Altre Generation yazacağız arkadaşlar. Speed zaten çıktı arkadaşlar. Speed Limit SLI Altre Gen Altre 2 NPI bu mu diye bakıyoruz. Hayır, Speed Limit Generasyon SLI Gen 2. SLI Gen 2 arkadaşlar. SLI Gen 1 Speed Limit Generasyon SLI Gen 2 şu. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. SLI Gen 2'ye tıklıyoruz. Bunu da kaydet diyoruz. Sonra üçüncü kodumuza bakalım. Kia Speed Limit. Kia Altre Pia Speed Limit. Ona geleceğiz. O da zaten hemen o bölümde çıkıyor arkadaşlar Speed yazdığınız zaman. Kia Speed Limit'i de aktif edip kaydediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şu ekstra bir kodlamayla alakalı bir şey vardı. Ona bakıyorum. SLI Navi Display. Kombi. SLI Altre Navi Display var mı o? Bunu ben ekstradan buldum arkadaşlar. Siz bu kodlamaları yaptıktan sonra işlem tamam. Şu ana kadar hepsini yaptık. Aktif. Kia Speed Limit. Aktif. Speed Limit Generasyon Gen 2. O da aktif. Gördüğünüz gibi. 3 kodlama da aktif. Şimdi arkadaşlar geri çıkacağız. Şuradan Coding tuşuna basacağız ve kodlamayı başlatacağız. Arkadaşlar az önce olmamasının sebebi şuydu. Ben bu ekrandan hem takip ediyorum neleri yapacağımı, galeriye girip bakıyorum, hem geri geliyorum ya kodlama yaptığım zaman. O yüzden hata veriyor. O yüzden kodlama yapacağınız menüden çıkmamanız gerekiyor. Ve daha kısa olarak şöyle anlatayım. Hani bu alt mantre koymayla uğraşmayın. Şuraya speed yazdığınız zaman speed hatta D bile koymadan yapacağımız 3 seçenek de burada aktif olarak çıkıyor zaten. HUD alt P alt speed limit aktif olacak. Aktif yaptık. Kia Speed Limit, Kia Pia Speed Limit aktif olacak. Aktif yaptık. Gördüğünüz gibi. Speed Ultra Limit Generasyon menüden şöyle Speed Limit Generasyon menüsüne girdiğimiz zaman SLI Altre Gen Altre 2 aktif olacak. Daha sonra da arkadaşlar bu menüden geri geliyorsunuz. Coding tuşuna tıklıyorsunuz. Uyarıları dikkate alıyorsunuz ve coding yapıyorsunuz. Ve kodlama işlemi başlıyor. Bundan sonra da bir kodlama daha var. O da HUD bölümünden, Head Unit bölümünden. Şu anda gördüğünüz gibi uyarılar vermeye başladı. Head Unit bölümünden Speed Limit Info'yu aktif yapacağız. Ondan sonra işlemler bitecek. Böyle uyarılar gelmesi normaldir kodlamada. Gösterge paneli gider gelir. Kodlama işlemi devam ediyor.
Arkadaşlar, tekrar telefonumuz bağlandı. Az önce yaptığımız kodlamaları bir kontrol etmemiz gerekiyor. Oldu mu olmadı mı, herhangi bir sorun var mı diye. Emin olalım. Tekrar bağlanalım aynı kombi instrument menüsü. Evet, aynı menüye tekrar bağlandık. Expert modunu açıyoruz. Ve bakalım kodlamalarımız olmuş mu? Şuraya speed yazıyoruz. Hepsi alt alta çıkıyor zaten. HUD PA Speed Limit aktif olmuş. Kia PA Speed Limit aktif olmuş. Speed Limit Generasyon SLI Gen 2 aktif olmuş. Kodlamalarımız şu anda aktif. Şimdi bu menüden çıkıyoruz arkadaşlar. Head Unit menüsüne giriyoruz. Burada Speed Limit generasyonu aktif edeceğiz. Bağlanıyor. Speed Limit Info, pardon düzeltiyorum. Speed Limit Info'yu aktif edeceğiz. Ve daha sonra artık gösterge paneline gelmiş olması gerekiyor. Allah'ın izniyle bir aksilik olmazsa. Bağlanıyor. Evet. Burada da Expert bölümünü açıyoruz. Şuraya da bir speed yazalım arkadaşlar. Speed alt R. Şurada arkadaşlar. Alt R değil. Speed Limit Info yazıyoruz. Speed Limit zaten altta çıktı. Şurada arkadaşlar Speed Limit Info. Bunu da aktif ediyoruz. Kaydediyoruz. Bir menü daha vardı. Arkadaşlar bu ekstra SLI Navi Display. Bunu ben ekstra zaten kendim açacaktım ama zaten açıkmış. Bunu eğer kapalıysa siz de açabilirsiniz. SLI Navi Display. Bu araç navigasyon tarifi yaparken, yol tarifi yaparken hız sınırının gözükmesini sağlayacak. Şimdi buradan da geri çıkıyoruz. Ama yalnız kodlamamız gerekiyor. Mit Kodierung yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Karışıklık olmasın. Tekrar kontrol edelim olmuş mu? Speed Limit Info aktif, gördüğünüz gibi aktif olmuş. Arkadaşlar geri çıkarken sağa sola basmayın yanlışlıkla. Yine Kodierung diyoruz. Yine ECU'yu resetleyecek. Allah'ın izniyle inşallah olacak. Şu anda tekrar kapandı. Burada NBT'ye müdahale ediyor şu anda arkadaşlar. Az önceki kombi instrument bölümü gösterge paneline aitti. İkisi de ayrı ayrı beyinlere sahip. Biz şimdi aracı aparat kullanarak SLI emülatörle beraber bu ikisini birbirine bağlayıp bilgisini almasını sağlayacağız burada, navigasyon bilgilerini.
Yani çok basit bir işlem. Ben video çektiğim için bu kadar uğraştırıyor. Video çekmezseniz çok basit bir şekilde bir 20 dakikada yapabilirsiniz. Tekrar sistem açılıyor. Hep beraber bakacağız oldu mu diye. Yine şöyle bir kontrol edelim. Olduğunu biliyorum ama tekrardan kontrol etmekte fayda var. Speed Limit Info aktif. Artık kodlamayla işimiz kalmadı arkadaşlar. Kapatabiliriz. Şimdi görelim gösterge paneline. Ben bunu hemen Türkçe yapacağım arkadaşlar. Sıfırlandığı için ana diline döndü. Geri çıkıyoruz. Türkçe. Şurada gösterge paneline geliyoruz arkadaşlar. Bir özellik açılması lazım. Normalde buraya bir özellik gelmeliydi ama gelmedi. Bakalım buraya gelecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi hız simgesi sembolü geldi. Ama aslında normalde şurada bir seçmeli bir özellik gelmesi lazım. Ha, hız sınırı bilgisi. Galiba bu. Evet arkadaşlar. Şu, özür dilerim. Otomatik olarak seçili geldiği için gözükmedi. Bakın hız sınırı bilgisini aktif ettiğimiz zaman şuradan aktif ettik hız sınırı bilgisini ve hemen dijital hız sınırından sonra, yani dijital hız göstergesinden sonra hız sınırı bilgisi buraya gördüğünüz gibi geldi. Şimdi montajı tamamlayıp artık test sürüşüne geçeceğiz inşallah. Ondan önce de hemen navigasyon sürümümüzü size göstereyim. Bir arabaya navigasyon güncellemesi de daha sonra yapacağız. Navigasyon sürümü bu şekilde. Zamanım olursa inşallah bunu da orijinal BMW navigasyon sitesinden USB olarak, data olarak indirip yükleyeceğim. Bu şekilde oldu. Şimdi montajı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın navigasyonda açık şu anda. Şu anda bu yolun 30 olduğunu söylüyor. İşlem başarılı bir şekilde oldu. Gördüğünüz gibi 30 oraya radarlardan kurtulma şansımız oldu. Şu kırmızı olan yer ana yol. Şurası ana yol. Bakalım o ana yolun hız sınırı 50. Oraya geçince nasıl tepki verecek? Hemen 50'yi gösterecek mi? Onu da hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, 50'lik yola doğru gidiyorum şu an. Bakalım hemen 50 gösterecek mi? Evet, hemen 50'yi gösterdi. 50'lik yola girdiğim anda 50 hız limitini hemen gösterdi arkadaşlar.
The vehicle
Evet, otobanda da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hız sınırını gösteriyor.
Lane departure.
130 olarak
Lane departure.
yani hız sınırı göstergesi 10 numara çalışıyor. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bence uygularsanız çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular olursa bana çekinmeden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selametle.